Merhabalar. Arkadaşlar, R K S Blade üç yüz elli bir kullanıcı deneyim videosunu çekeyim istedim. Bu motoru belki <clears throat> almak isteyecek olan arkadaşlar var. Ee, belki mevcutta kullanan ancak en azından benim kadar deneyimlemeyen, e, insanlar olabilir düşüncesiyle hem dokuz bin kilometrede şu anda motorum, hem bugüne kadar neler yaşadım, hem kronik sorunlar nelerdir, memnun muyum? Bunları bir konuşayım istedim kısacık. Çok fazla e, baş ağrıtmayacağım. Şimdi öncelikle e, R K S bu Blade üç yüz elliyi geçtiğimiz yıl fuarda ilk tanıttığında ben bunu daha önce Freccia kullandığım için uzun süredir e, takip ediyorum. E, çünkü Freccia ile e, bu motor aslında Dayang Vorey'nin e, iki başka serisi. Birisi yüz ellilik bloğu ve motoru, diğeri üç yüz ellilik motoru. Dolayısıyla ben daha önceden takip ediyordum zaten. Fuarda e, bu motoru geçen sene tanıttığında e, işte Bakırköy'deki bayisinden ilk alan kişi benim. Hatta Türkiye'deki ilk Blade üç yüz elli diyebilirim. Çünkü e, birkaç gün önce almıştım herkesten. dokuz bin kilometre yaptık. Ne yaptık bu zamana kadar? Şimdi burada öncelikle birkaç tane hemen kroniklerini söyleyeyim. Ufak tefek şeyler ama yine de ben söyleyeyim bunları. Şimdi öncelikle şuradan başlayayım. Burada bir monta hatası var muhtemelen. Sürtmeden dolayı şuradaki sürtünmeyi görüyorsunuz. Sürtünme durdu ama en azından bir kroniktir. İkincisi benimkinde en azından ve birçok insanda şu şase demirinin eğriliğinden ya da montaj hatası, gördüğünüz üzere kapağın şu kısmında bir tahriş meydana geldi ama bu da durdu artık. Ben onu düzelttirdim serviste sonra. Başka kronik problemi buydu. Ee, onun dışında eleştirdiğim taraflardan birisi bu Türkiye toplamı olduğu için üç yüz elliliklerin ilk gelenleri. Şuradaki vida kapaklarını görüyorsunuz. Bunlar açık. Normalde şöyle kapalı olması gerekir. Ee, onun dışında ben lastikleri değiştirdim. Başka kronik problemi yok bu arada. Hani en az ha şunu söylemek lazım. Ekranda e, bir lastik basınç sensörümüz var. Gördüğünüz üzere bu sürekli yanık duruyor. Çünkü bu içerideki e, sensörü kalibre edilmemiş, edilemiyor da. Bir de bunun iki yüz ellilik blokları var. Türkiye için üretilmiş. E, bu regülasyondan dolayı. Dolayısıyla e, Bu üç yüz ellilik bloğu. Şimdi burada ben orijinal camını değiştirmedim. Burada e, G P'nin bir saptırıcısı var. E, şöyle küçük bir telefon tutucu kullanıyorum. İş görüyor. Ben tabii ekstra sis farları yaptırdım. Yani ben yaptım daha doğrusu. Şöyle gösterebilirim. Bayağı işe yarıyor, onu söyleyeyim. Ee, hani hem uzun yolda hem e, şehir içindeki kullanımlarda e, çok işe yaradığını söyleyebilirim. Lastikleri e, Michelin'in gripleriyle değiştirdim. Çünkü mevcuttaki lastikleri oldukça e, naylon karışımlıydı. Ha bu arada kroniklerden bir tanesini söylemeyi atladım. Normalde bu e, manetin ortasından getirilen e, fren hortumları yandan geliyordu burada. Servise gidip buradan aldırdım. Bu montaj hatası. Ee, yani şimdi şöyle arkadaşlar. Bir kere bu motorun e, torku gerçekten tatmin edici. Bir de ben bu motosikleti hani tercih ederken en önemli şeylerden bir tanesi e, fiyat performanstı. Yani şöyle düşünün. Bugün P C X'i yüz altmış bin lira olduğu bir yerde ben motoru işte Temmuz ya da Haziran ayında e, yüz otuz dokuz bin liraya aldım. Yani şu anda da işte beş, dört beş bin kilometredekileri yüz seksen bin lira falan. Hadi sıfırı iki yüz bin liraya taksit yapıyorlar. Yani dolayısıyla bu paraları alabileceğiniz, bu konfor, bu hacim, bu kalitede başka bir motor yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani gidip yüz yirmi beş C C'ye yüz altmış bin lira vereceğini üç yüz elli C C'lik motora biliyorsunuz ve görüyorsunuz motoru yani. E bunun dışında performansta ya da ne bileyim mekanik hiçbir sorun çıkartmadı bana. Bakımlarını zaten bir süre, bir süre kendim yaptım. Ee, şimdi güzel bir servis buldum. Yağı da belli bir sürede ben değiştiriyorum. Ya da fırsat bulursam servise götürüyorum. Ee, bir nokta iki litre yağ, iki nokta beş yani. Ee, bin iki yüz elli gram yağ alıyor. Bir de yağ filtresini değişiyorsunuz. Aşağı yukarı maliyetinin hepsi beş yüz altı yüz lira. Hadi üç yüz dört yüz işçilik verin, bin liraya e, üç dört bin kilometre yol yapabiliyorsunuz bakım maliyeti olarak baktığınızda. Ben tabii şu e, X-Max'in e, kullanılan kılıfı buna doğrudan uyuyordu. Rengi de sevdiğim için direkt bunu koydum. Bir çanta aldım Desetman'dan. Çantayı kullanıyorum. Gayet işimi görüyor. Ee, onun dışında aslında baktığınızda arkadaşlar e, hani bu dokuz bin kilometre boyunca bana hiç problem çıkartmadı. Ee, yani bu motosikleti almak isteyenlere ya da kullananlara söyleyebileceğim tek şey şu. Eğer hani bakımlarını aksatmadan e, Ee, dikkatli bir şekilde motoru takip ederseniz uzun süre binebilirsiniz. Ben uzun süre daha binmeyi düşünüyorum. Böyle. Ee, umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.